Projede de bu sene belediye başkanımızla görüştük.
Gel hacı, ben kaçıyorum.
Bize destek olur musunuz dediler. Memnuniyetle dediler. Biz bu projeyi hazırladık. Bundan dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Yine kültürel programlar içerisinde tiyatro oyunları ile ilgili yine Yalova Belediyesi'nin e, işbirliğinde inşallah bu sene hem daha kaliteli, daha güzel ve bütün öğrencilerimize daha çok ulaşma noktasında yine bir teklifi de Sayın Belediye Başkanımıza getirdiğimizde geçen yılda vardı. Bu yılda yine seve seve memnuniyetle öğrencilerimizin lehine olacak ne varsa biz her şeyde varız diyerek bu e, teklifimizi de kabul ettiler. Bugün bunun anlaşmasını yapacağız huzurlarınızda. Bundan dolayı belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Bu çalışmaların Yalova ilimize hayırlar getirmesini ve bütün ülkemize de bir örnek oluşturmasını dileyerek sözü başkanıma bırakıyorum.
Evet, ben öncelikli olarak Sayın Müdürümüze teşekkür ediyorum. Çünkü e, kurumların e, müştereklik içinde e, halka hizmet etme anlayışının e, gelişmesi önemli. E, çünkü artık ne milli eğitim sadece formal eğitimden ibaret, ne belediye sadece e, çevre düzenlemesinden ibaret. E, çünkü işin hizmetin esası insana yönelik olandır. İnsan dediğimiz zaman da toplumun önemli kesimini çocuklarımız e, teşkil ediyor. E, Yalova merkezde bildiğim kadarıyla on beş bine yakın ilköğretim çağında çocuğumuz var. E, bu Yalova'nın en önemli potansiyeli hem de geleceğimiz bu çocuklar. Tabii ki onlara fiziki mekanları, okulları, spor alanları, park alanlarını yapmak hepimizin ortak görevi ama mühim olan o çocukların da kültürel altyapısını geliştirmek, onları donanımlı halde e, geleceğe hazırlamak önemli. Bunun için e, değerlerini yükseltecek hem de kültürel seviyelerini yükseltecek oyunlar olmasıydı. Bu konuda da yine Milli Eğitim'de işbirliği içinde oyunların seçilmesi noktasında, senaryolarının netleşmesi noktasında daha ziyade Milli Eğitim'deki eğitici kadronun e, seçimiyle bunlar tespit ediliyor. Yalova'da iki üç tane oyun grubu, tiyatro grubuna, profesyonel tiyatro gruplarına, kah onların bize sundukları e, ama Milli Eğitim'deki komisyonun e, onay verdiği oyunlar, kah da e, yine komisyonumuzun onlara verdiği senaryoları hayata geçirmek şekliyle çocuklarımız da bu sene devam edecek. Bu tabii bir fiil devam edecek. Diğer okuma zaten onu anlatmaya gerek yok. Okumanın da faydası var. E, biraz sonra da protokolla imzalamayacağımız ama ben bir şeyin daha bilgisini yine sizlerle paylaşayım. Milli Eğitim Müdürümüzle biraz sonra başka bir programda beraber yapacağız. O da e, şimdi biliyorsunuz ben sizlere daha evvel paylaşmıştım. Bursa ve İstanbul'daki çocukları, ilkokul, ortaokul çocuklarını Yalova'ya getireceğiz. E, oradaki belediyelerin buraya ulaşım desteğiyle ama burada onlara, biz onlara da tiyatro göstereceğiz. Onlar daha ziyade tabii eğitim günlerinin dışında buraya gelecekler. Bu tiyatro gruplarımızı onları da seyrettireceğiz. Sadece tiyatro seyrettirmekle kalmayacağız. Bursa'daki, İstanbul'daki çocuklara Yalova'ya gelmişken Yalova'nın da turistik turizm kamuoyunun altyapısını oluşturmak adına Yalova'yı dolaştıracağız, yürüyen köşeye götüreceğiz, müzelerimizi gezdireceğiz, Arbatsum'u gezdireceğiz, termale götüreceğiz. Böyle ciddi bir turizm altyapısını organize başlamıştık. Bunu biliyorsunuz. Ama bir şeyi fark ettik ki Bizim insanımız da Yalova'yı bilmiyor. Çocuklarımız da bilmiyorlar. Biz önce hem insanımıza, Yalovalılara hem de Yalova'daki çocuklarımıza da bu organizasyonu yapmamız lazım. Çocuklarımıza da gezdirmemiz lazım, değil mi? Yalova'da Kağıt Müzesi'ni bütün çocuklarımızın bilmesi lazım. Kent Müzesi'ni bilmesi lazım. Yalova'nın tarihini öğrenmeleri lazım. Yürüyen Köşk'e çoğu gitmiştir ama yine de bu organize yapmak lazım. İşte biraz sonra hem de çocuklarımıza da böyle bir organizasyonu yabancı, yani Yalova dışındaki çocuklara yaparken bunları da beraberce bütün çocuklarımızı Yalova'yı tanıtacağız. Yalova büyüyor. Yalova'yı artık herkesin sadece kendi oturduğu mahalle ve Gazipaşa Caddesi'ni herkes biliyor. Ama onun haricindeki Yalova'nın sahip olduğu değerlere de Yalova insanına önce çocukların bilmesi kaydıyla bir organize yapacağız. Hayırlı olsun. Ben yine bütün kamuoyunun Yalova'nın e, huzurunda e, milletimize, müdürümüzün şahsında teşekkür ediyorum. Böyle önemsediğimiz bir projenin e, taşın altına birlikte elimizi soktuğumuz için. Evet, bu kadar. Yoksa hemen imzalayalım.
Şöyle imzalayalım. Başkanım kalem burada.
Tamam.
Eyvallah.
Başkanım buraya buyurun.
Bu tarafa doğru da alalım.
Tamam.
Müdürüm bu tarafa doğru.